Bu arada kadınlara da erkeklerin fırsat veriyor olması gerekir. Yani sadece kadının erkeğe fırsat vermesi, yani kendilerine fırsat vermesinin yanında kadınlar aynı zamanda süslü varlıklar olduğu için bakımları için fırsat vermek gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri seferden dönerken, hani akşam dönüyorsanız hemen böyle hanımınızın yanına girmeyin, sabah olmasını bekleyin diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri telkin ederdi yani. Laf dinleyin bu arada. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir şey söylüyorsa laf dinleyin. Sonra bak senin cezan yolda kesilir. İki tane sahabe Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sözünü dinlemedi biliyor musun? İkisi de gittiğinde hanımlarının yanında başka adam buldular. Laf dinlemek lazım. Yani anlayanı var mı? Yok. Bu arada şöyle de söyleyeyim. Hani kadınlar süslüdür, bakımlıdır ya. <clears throat> Şu bile vardır. Kadın sünneti diye bir şey var mı İslam'da? Var. Hatta bazı mutezile bidat şeytanları işte bunlar öyle bir şey yok, bunlar uydurmuşlar. Erkek sünneti gibi vacip değildir. Daha çok güzellik amaçlıdır aslında. Hatta kadın sünneti yapan bir kadına şey söylüyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, hani derinden kesme diye. Çünkü sinir var, şey var orada. Estetik amaçlıdır aslında. Birazcık daha günümüzdeki tabirini anlatayım. Labioplasti ameliyatı gibidir. Estetik amaçlı, güzellik amaçlı. Çünkü çocuk doğuruyor, başka şeyler oluyor. Sarkmalar, derilerde şeyler, sarkmalar, gevşemeler olabiliyor. Labioplasti ameliyatına benzer aslında esasen. Hadi şeydeki yerini gösterivereyim. Öyle bir anlatıyor ki bir mutezile bidat şeytanı gördüm. Sinirleri minirleri komple kestiğini falan anlatıyor. Ulan cahiliye, başka bir şey değil ama bu kadın sünneti de vardır yani güzellik bakımından. Bak fıkıhta onun da yeri var mıdır? Görüyorsun ki vardır.